Tekrar açılır ama şu anda açılmış bir telefon var sevgili Şahin Yılmaz. Yani e, lafın gelişi sevgili dedim. Şahin Yılmaz merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar Savaş Bey.
Efendim Şahin Yılmaz'ı size tanıtayım hemen. Trimax sahibi, e, Trimax firması. E, bu firma Avrupa'nın en büyük porno film yapım e, firmalarından biri değil mi? Yanılıyorsam düzeltin. Şahin Bey.
Bir daha sorunuzu alabilir miyim?
Sizin firma çok büyük firma değil mi? Porno firması.
Evet, doğrudur. Bizim firma e, büyük firma, porno firması ama ben firmanın sahibi değil, bu firmada çalışan işçisiyim.
Siz... Anladım canım, sizin firma derken yani e, bize de sizin gazete filan derler yani, o anlamda söylüyorum.
Tamam. Evet, şimdi e, ben olayı baştan alıp Sibel olayına gelebilir miyim Savaş Bey?
Sibel'i tanır mısınız? Sibel'i tanır mısınız?
Alo. Efendim?
Sibel Kekilli'yi tanıyor musunuz efendim?
Hayır beyefendi, tanımıyorum.
Anladım. Peki sizin birlikte oynadığınız ya da yönettiğiniz filmlerde oynayan, porno filmlerde oynayan Türk hanımlar ve erkekler var mı efendim?
Var tabii.
Çok mu bunların sayısı?
Şu ana kadar yaptığımız film sayısı elli tane.
Bu Türklerin sayısı ne kadar efendim?
Bu film, e, Türk film olarak bahsediyorum.
Kardeşim bakın, sesim iyi geliyor mu oraya?
Pek alamıyorum Savaş Bey.
Diyorum ki Türkler oynuyor mu başka?
elli filmde oynayanlar hepsi Türk.
Hepsi Türk.
Tabii.
Türk kızları ve erkekleri var.
Evet.
Bunlardan biri de siz misiniz efendim?
Evet.
Kaç yaşındasınız efendim?
otuz altı.
Evli misiniz?
Hayır, bekarım.
Peki yaptığınız işten bir rahatsızlık falan duyuyor musunuz efendim?
Hayır.
Yani ayıp bir şey yapıyormuş, ahlak dışı bir şey yapıyormuş gibi mi geliyor size? Yoksa saygın, e, önemli bir iş mi yapıyorum diye düşünüyorsunuz?
Şimdi konuşmama izin verirseniz ben olayı anlatacağım Savaş Bey.
Hayır, bir sorularımı, hayır, bir sorularımı cevaplayın, onun üzerine ben sizi konuşturacağım efendim.
Başından alıp sonuna doğru geleceğim. Tamam, sorularınız zaten hepsi bu e, benim konuşacağım şeyin içinde hepsi e, otomatikman cevabına karış, kavuşacak.
Tamam, o zaman cevaplayın. Demek ki muradınıza ereceksiniz o zaman siz de konuşmak istediğiniz şeyleri. Ee,
Ne, ne sordunuz en son?
Lütfen sorularıma cevap verin.
Tamam, sor, dinliyorum.
Siz yaptığınız işi saygın bir iş gibi mi görüyorsunuz yoksa gizli saklı mı yapıyorsunuz? Ayıp bir şey yapıyorum ama ne yapayım, ekmek parası mı diyorsunuz?
Ya, gizli saklı yapacak olsam yani bu filmlerde oynamam.
Gizli saklı yapmıyorsunuz.
Kimse de gizli saklım yok benim.
Ailenizin haberi var mı efendim? Annenizin, babanızın var.
Tabii var.
Ne diyorlar onlar?
Onlar anlayışla karşıladılar ama bir an önce bırakmamı söylüyorlar. Tavsiye etmiyorlar.
Ne diyorlar? Mesela babanız ne diyor size? Seyretti mi hiç filmlerinizi?
Hayır.
Yani e, neyi anlayışla karşılıyorlar peki?
Şimdi Savaş Bey, e, benim bu işe giriş sebebim
Evet.
e, o zamanlar maddi sıkıntılardı.
<coughs> İyi, iyi para mı kazanılıyor bunlar efendim?
Hayır, bu, bu branşta o kadar aşırı derecede bir para kazanılmıyor. Şimdi ben size izah edeceğim hepsini ama beni konuşturmuyorsunuz ki.
Buyurun.
Hepsi sizin soracağınız sorular benim söyleyeceklerimin içinde hazır cevap.
Buyurun cevaplayın efendim.
Şimdi bakın, bu sektör Almanya'da bir iş sektörü. Yani Avrupa'da diyeyim.
Evet. Evet.
Şu anda Avrupa'da beş yüz tane firma var.
Evet.
Ve yedi senedir uluslararası fuar düzenleniyor. yedi senedir uluslararası film ödülleri veriliyor. Bu dalda, bu branşta.
Evet.
Şimdi bu branşta oynamak için erkeklerin çoğu üstte, üste para veren erkekler var.
Türklerden var mı mesela üste para veren?
Türklerden ben bugüne kadar denk, gel, denk gelmedim. Ama bilmiyorum, Alman firmalarında vardır.
Genelde para almak için.
Biz yapmıyoruz. Alman firmaları yapıyor.
Şimdi abi el alemin Fransızı, Japon'u beni ilgilendirmiyor. Türkler üzerine konuşalım. Ee, sektörün de e, şeyini bırakalım, e, promosyonunu.
Şimdi Savaş Bey, bizim bizim firmanın sadece yirmi, yüzde yirmisini Türk filmleri oluşturuyor. Biz sadece Türk filmleriyle uğraşmıyoruz.
Siz bu filmlerde oynuyorsunuz. Ee, daha sonra mesela kahveye gittiğinizde ne diyorlar size?
Bir şey demiyorlar, anlayışla karşılıyorlar. Tebrik ediyorlar.
Peki böyle bir filmde mesela varsa kız kardeşinizin oynamasını ister misiniz?
Bakın Savaş Bey, eğer kız kardeşim böyle bir filmde oynayacak noktaya kadar geldiyse, ben de ona böyle şeylerin kötülüğünü öğretemediysem varsın oynasın.
Bakın cümle size ait. Böyle şeylerin kötülüğünü ona öğretemediysem.
Heh.
Yani böyle şeylerin kötü olduğunu tırnak içine aldınız.
O oynama noktasına geldiyse, ben ona baştan o, o eğitimi veremediysem o zaman varsın oynasın yani.
Heh.
Şimdi burası
Yani doğru dürüst eğitim almamış insanlar, e, bu işin kötülüğü kendisine söylenmemiş insanlar mı?
eğitim değil. Şimdi biz Avrupa'dan bahsediyoruz.
Evet.
Avrupa'dan bahsediyoruz. Eğitim değil, aile eğitiminden bahsediyorum ben.
Ben de aile eğitiminden bahsediyorum.
Ha. Ailesi doğru dürüst eğitim yap veremediyse, kültürünü veremediyse Sonuç, ortaya böyle sonuçlar çıkıyor işte.
E, efendim e, sizinle daha önce yaptığımız bir konuşmada keyif için bu işi yaptığını söylüyordunuz Türk kızlarının. Yanılıyor muyum?
Türk kızlarının demedim Savaş Bey. Keyif için yapan insanlar var dedim.
Türkler konuşuyorduk, hep Türkleri konuşuyorduk.
Tabii Türkler de var. Üste para, hatta bana e, Türk erkeklerinden para teklif eden de oldu beni oynat diye.
Biraz önce siz, biraz önce dediniz ki hiç bu kadar senedir bir Türk'e rastlamadım üste para veren.
Yok dedim.
Neyse yani çelişkileriniz, çelişkinizi bir yana bırakıyorum da şunu öğrenmek istiyorum.
Ya yok, Alman şirketlerinde efendim
Ee, bu Türk kızları ailelerinden, yakınlarından gizli mi yapıyorlar bunları? Ya da erkekler?
orasını ben bilmem, ailesinden gizli mi açık mı yapıyor? Oynamak isteyen gelip oynuyor. Mesela e, Sibel olayı. Sibel ailesinden gizli yapmış.
Evet.
E, herhalde zannetmiyorum. Herkes genelde gizli yapıyordur ailesinde.
Anladım. Deniz Arman'ın size bir sorusu var, gazeteci arkadaşımız.
Buyurun.
Sizin e, daha evvel Türkiye'de hiç vukuatınız oldu mu?
Oldu.
Ne oldu?
Film çekerken yakalandık.
Nerede?
Kuşadası'nda.
Jandarma yakaladı sizi değil mi?
Evet.
Ne kadar yattınız? Ya da mahkum, mahkumiyet aldınız mı?
Bir hafta.
Ne kadar?
Bir hafta.
Bir hafta sonunda mı çıktınız mahkemeye?
Kefaletle serbest bırakıldık.
iki bin beş yüz euroydu yanılmıyorsam, size bir kefalet biçilmişti değil mi?
Evet.
Peki nerede çekiyordunuz bu filmi?
Efendim?
Nerede çekiyordunuz filmi?
Kuşadası'nda dedim ya.
Yani meskun mahalde siz porno film mi çekiyordunuz?
Mesut Mahal değil. Ev, evde çekiyorduk ve ıssız adada.
Issız ada mı? Kuşadası mı ıssız ada?
Orada adalar var. Savaş Bey.
Ha, orada adalar var. Peki dürbünle
Bey,
Hayır, Almanya dar mı geldi ya?
bakıldığında...
Ya hakikaten abi ben merak ettim.
Al...
Almanya dar mı geldi? Bakın Almanya'da kah- kahveye gidiyorsunuz, sizi alkışlıyor, övüyorlarmış falan filan. Ben burada bu, bulunduğunuz endüstriyi övmek adına söylemiyorum.
beyefendi, beyefendi, e, Almanya'da
Sizin anlatımınızda koca bir şirkette çalışıyormuşsunuz. Merak ettim ya, Almanya dar mı geldi? Koca ülke var arasında ne de olsa.
hayır, Almanya'da oyuncu bulmak sorun.
Ya sizin bir dediğiniz bir dediğiniz tutmuyor canım. elli film çevirdim diyorsunuz.
Beyefendi sizi, sizi aileniz, sizi aileniz, bakın.
Bir, hayır beyefendi bakın beni dinleyin bir saniye. Bir saniye dediğimizde de Türk oyuncu bulmak sorun.
E elli, elli tane film çektim diyorsunuz Türk oyuncular.
Tamam, ben hepsini Türkiye'de çektim.
elli filmdeki oyuncular her biri tek başına mı oynuyordu?
Efendim? Ben Türkiye'de çektim bu filmleri.
Beyefendi, beyefendi sizin, aa, Şahin Bey beni dinleyin ama.
Almanya'da değil. Almanya'daki Türk oyuncuları biz Türk firması olduğumuz için bizi tercih etmiyorlar. Hep Alman firmalarıyla çekiyorlar. doksan yediden beri de Türk kızları Alman filmlerinde oynuyor.
E, elli tane Türkiye'de çekmiş.
elli tane Türkiye'de mi çektim diyor.
Öyle diyor.
Bakın Şahin Bey, sizin aileniz size iyi eğitim veremediği için mi siz bu kötülüğünü biri anlatmadığı için mi porno filmlerinde oynamaya başladınız?
Efendim? Bu Savaş Bey, benim bu işe girme sebebim Ee, dedim ya, birincisi maddi sıkıntı, ikincisi e, bir tabir vardır.
Evet.
Gavura kızdı oruç yedi diye, öyle bir tabir, öyle bir şey oldu yani.
Siz kime kızdınız efendim?
Savaş Bey, özel hayatımı ben anlatmak istemiyorum burada. Soracağınız sorulara ben cevap vereyim.
Peki çok teşekkürler.
Bir dakika ama bir şey, başka bir haber atlıyoruz.
Ee, buyurun.
Bir estağfurullah, bir haber atlıyoruz orada. Şimdi bir, bir, bir dakika, bir dakika biz bir, bir, bir e, neydi?
Ve bir, bir şey bir şey söylemek istiyorum Savaş Bey, bir saniye.
E, Şahin Bey.
Savaş Bey.
Şahin Bey, bir, bir şey ne olur bir şey sormamıza müsaade edin Savaş abiyle beraber.
Efendim.
Orayı atladık biz, bir haber atlıyoruz galiba.
Tamam. Heh.
Siz e, firmanızdaki elli Türk, yani Türklerin oynadığı elli filmi Türkiye'de mi çektiniz?
Evet. Tabii Türkiye'de çektim.
Eğer bu bir defa yakalandı.
Yani bir, de, bir defa yakalandınız ama kırk, kırk dokuz defa yakalanmadınız.
Evet.
Aha, sınır, sınır kapılarına sizin isminiz gitti, geçmiş olsun.
Suç, suç duyurusu yaptınız kendi hakkınızda.
Suç duyurusu.
Şu anda.
E, fark etmez.
Benim için fark eder.
Fark eder, fark eder. Türkiye ilk girişinizde fark eder.
Benim için fark eder. Yayından alıyoruz arkadaşı. <laughs>